Gerek Instagram'da Kendine Yeten Yuva sayfamızda, gerekse Doğalın Şifası sayfamızda fırsat buldukça sizlere doğal tütsülerden bahsediyorum. Daha önce yine YouTube'da Kendine Yeten Yuva kanalında da sizlere doğal tütsülerin tariflerini verdiğim olmuştu. Bugün de yine doğal tütsülerden ve özellikle mevsim geçişinde, sonbaharda onları evlerimizde kullanmak için 10 tatlı nedenden bahsedeceğim. Şifa olsun. Tütsüler insanlık tarihi boyunca gerek ruhani, gerek hijyenik, gerekse güvenlik amaçlı çokça kullanılmışlar. Böcekleri uzak tutsun diye mesela kullanılırken tesadüfen biri bir hastalığa da iyi geldiğini keşfetmiş. Ya da bir gün güzel koksun diye yakılmışken havanın hijyenine de katkısı fark edilivermiş. Başka bir gün depresif ruh haline iyi geldiğini hissetmiş biri. Bir gün biri daha sakin, daha kolay odaklanabilir olduğunun farkına varmış. Derken doğal tütsüler hayatımızın vazgeçilmez parçaları oluvermiş. İnsan kendi tarihi boyunca hem fiziksel hem ruhsal anlamda güvende hissetmeye ihtiyaç duymuş. Ve doğal tütsülere özel kılan şey işte bu iki ihtiyaca da katkı sağlaması olmuş. Ben özellikle mevsim geçişlerinde ve hastalık sezonu dediğim sonbahar başında yuvamızdan tütsüyü eksik etmem. Hem astımı hem çeşitli alerjileri ve kronik rahatsızlıkları olan biri olarak bunun ne kadar faydasını gördüğümü anlatmam zor. Ama sebeplerinden bazılarını senin için not etmek istedim. Belki sen de faydasını görürsün. Doğal tütsüler ortamı böceklerden arındırırlar. Özellikle böcekler söz konusu olduğunda bu alanda hoş karşılanmıyorsun mesajı verip kimseyi incitmeden sorunu çözebildiğim yöntemler benim için çok kıymetli.
Doğanın koynunda yaşadığımız düşünülürse bazı özel harmanlarla böcekleri çok rahat uzaklaştırabileceğimi bilmek bana kendimi güvende hissettiriyor. Doğal tütsüler havayı zararlı iyonlardan, alerjenlerden temizlemeye yardımcılar. Bazı özel şifalılarla hazırlanan tütsülerin bu bitkilerin şifalı içerikleri dolayısıyla antimikrobiyal, antibakteriyel, antiviral özellikler gösterdikleri biliniyor. Doğal tütsüler stres haliyle daha kolay baş etmemize yardımcılar. Doğal tütsüler yuvanızın havasını tazeler ve doğal olarak kokulandırırlar. Enerji temizliği yapar, kötü enerjileri uzaklaştırırlar. Odaklanmayı kolaylaştırırlar. Rahatlık ve sakinlik verici etkileriyle dinlenmeyi kolaylaştırırlar. Uykuya dalmayı kolaylaştırırlar. Ve son olarak benim en sevdiğim sebep tütsü yakıp dumanını izlemek çok tatlı bir hobi bence. Tütsümüz için setinizden şöyle bir kum çıkacak. Bu kum benim için çok özel. Neden özel olduğunu size anlatayım hemen. Bu kum bizim deremizin kumu. Derenin kenarında yıllar içerisinde birikmiş olan dere plajının, dere kumulunun içerisinden aldığım kum. Ben çok özel buluyorum. O yüzden sizlerle de onu paylaşmak istedim. Paketlerinizden çıktığında nereden geldiğini bilirseniz sanırım daha özelleşecektir sizin için. Torosların eteklerinde akan bir derenin ay ışığıyla, güneş ışığıyla, şifalı sularla yıllarca, belki de yüzyıllarca yıkana yıkana oluşmuş olan kumu kim bilir nereleri gezdi geldi diye düşünüyorum ben her seferinde. Şimdi kumumuzu açıyoruz.
Sonrasında çıkacak olan küçük kase bu tütsüler için, kavanoz tütsüler için ve kumunuz onu dolduracak kadar ayarlanmış olarak geliyor size. Kumu dolduruyoruz. Ağzına kadar doldurmak zorunda değilsiniz. İsterseniz doldurabilirsiniz de. Onu doldurduktan sonra bunu zemin kumu olarak kullanıyoruz ki ateş zemine etki edip sıkıntı oluşturmasın. Zemin kumunu oluşturduktan sonra benim her zaman kullandığım küçük çubuklarım olur etrafta tütsülerim için. Küçük bir yuvacık açıyorum. Sonra niyet ediyorum. O an artık niyetim her neyse, dolunay, yeni ay, onların da enerjileriyle birlikte işte büyüyen ay, küçülen ay, yükselen ay, alçalan ay, ayla birlikte hareket etmeyi seviyorum ben. Önce size gelecek olan setin hangi parçasını ben ne amaçla kullanıyorum onu göstereyim. Şimdi yaprak tütsümüz var. İçerisinden bitki parçacıkları çıkar. Bu yaprak tütsü daha çok hafif tütsülensin, hafif koksun, dumanı biraz daha net görülsün ve sonrasında ben göstereyim size bir parça şöyle. O an işte hangi durumdaysa ay ona göre hazırladım. İçine ona göre şifalılarımı koyduğum tütsülerim. Yaprak tütsünüzün içinden böyle şifalı bitkiler çıkıyor. Bizim topladığımız ya da işte bahçemizde yetişen. Bunları ben tütsü haline getiriyorum ve kendi harmanlarımı oluşturuyorum. Dediğim gibi ayla birlikte hareket etmeyi seviyorum. Reçine tütsünün içerisinde akgünlük reçinesi var. Daha önce eğer tütsü seviyorsanız akgünlük reçinesini muhakkak ki duymuşsunuzdur ama duymadıysanız diye de şöyle hemen göstereyim size. Akgünlük reçinesi böyle bir ağacın reçinesi ve çok çok eski zamanlardan bu yana, kadim zamanlardan beri insanların enerjilerini ve rahatsızlıklarını dengelemek için kullandıkları tütsülerden, buhurlardan bir tanesi akgünlük. Bu da toz tütsü harmanım. Toz tütsü harmanımın da kıvamını hemen size göstereyim. Bunlar benim kullandığım şişeler bu arada, size dolu gelecekler tabii ki. Benimkilerin boş olmasının sebebi kullanıyor olmam. Bunlar benim kendi özel harmanım. Ağaç parçacıkları, bitki parçacıklarıyla kendim oluşturuyorum. Bu toz tütsüyü başka bir yerde bulma şansınız yok. Benim de hatta ikinci kez aynısını, aynı şeyi yapma şansım olmuyor açıkçası. Çünkü hepsi kendine özel oluyor, duruma özel oluyor.
Yuvacığımızı açtık. Toz tütsüyü yakacaksak bir kaşık yardımıyla ya da kendisi işte hemen şöyle minicik bakın bırakıyorum. Yuvacığı dolduracak kadar yuvacığa tütsümü koydum. Bir çakmak, bir çubuk, bir kibrit, herhangi bir yakıcı alet vasıtasıyla tütsümü yakıyorum. Üzerinde kendisinin minik bir alev oluştu. Görüyor musunuz onu bilmiyorum. Sonra onun sönmesine yardımcı oluyorum ve tütmeye başlıyor. Bunu manyetolu şeyler var. Rüzgar çakmağı diyorlar galiba onlara. Ne deniyor? Pürmüz çakmak deniyor. Pürmüz çakmaklar var böyle direkt hani bu şekilde alevini şey yapmayıp direkt üstüne yapan. Onunla yaparsanız daha kolay olacaktır. Şöyle üstüne tutuyorsunuz. Birkaç saniye bekleyip bırakıyorsunuz. Tütsünüz tütmeye başlıyor. Bu aşamada normal şartlarda bu reçine tütsü için herkes kömür kullanıyor. Ben kömür kullanmayı sevmiyorum. Burada tütmeye başlayan güzelim toz tütsümü zemin olarak kullanıyorum. Bunu başka bir yerde yapan kimseyi görmedim açıkçası. Tamamen kendi uydurmam. Ama ben faydasını gördüm. Evimde kömür yakmak zorunda kalmadan reçinelerimi güzelce tütsüleyebiliyorum. Şimdi reçinedeki farkı hemen göreceksiniz. Nasıl değişmeye başladığını ve tütmeye başladığını. Rüzgar biraz arttı şansımızdan. Dumanını çok net göremeyebilirsiniz ama şu an tütsümüz tütüyor. Yaprak tütsüye gelince yine aynı şekilde bunlarla birlikte veya tek başına fark etmez. Yaprak tütsümü de alıyorum. İçinden ne kadar yakmak istiyorsam. Bunu üçlü halinde yaptığınızda böyle hep birlikte. Bakın burada şimdi yaprak tütsüm de tütmeye başlayacak. Ekstra yakmama ya da başka bir şeye gerek kalmıyor. Ben şimdi yine yakarak size göstereceğim yaprak tütsüyü nasıl yaktığımı ve onun nasıl tüttüğünü göstermek için ama üstüne koyduğunuzda artık hepsi birlikte orada çalışmaya başlıyor. Ben bu setin en çok bu yanını seviyorum. 3 ayrı kademede 3 ayrı şey yaşıyorsunuz. Tütsülenme, şifa için, huzur için, artık ne için kullanıyorsanız bütün harmanları katman katman size verebiliyor bu yöntem. Bu sebeple bu yöntemi çok seviyorum. Şu an keşke size kokusunu da gönderebilsem. Rüzgardan dolayı tütmeye başladı şu an. Şöyle göstereyim. Bakın birkaç yerinden de yakabilirsiniz hızlı bir yanma istiyorsanız. Usul usul tütsün istiyorsanız ara ara kontrol edip tek yerinden de yakabilirsiniz. Bakın şu an yandı.
Normalde ben üfleyecektim. Rüzgar yardımcı oldu. Yaprak tütsümüz de tütmeye başladı. Bakın dumanı daha yoğun, aroması daha az. Toz olanın dumanı daha ince, aroması daha yoğun. Hepsini kullandıkça hangisinin nerede sizin için daha iyi olduğunu zaten kendiniz keşfetmeye başlıyorsunuz. Zaman zaman böyle üçlü olarak da kullanıyorsunuz. Zaman zaman tek, işte bugün neye ihtiyacınız varsa onu düşünerek ona göre de bir kullanım yaratıyor sizin için. Bu arada rüzgar diğer tütsümü de söndürdü. Onu da yakayım. Ara ara böyle doğal olan şeylerde özellikle tekrarlamanız gerekiyor yakmayı. Çünkü içinde yanıcı bir şey yok. Sadece otlar var ve otlar yanıyorlar siz desteklediğiniz zaman. Otların dışında herhangi bir kömürdü, işte efendim çakmak taşlarıydı vesaireydi, öyle zehirli hiçbir şey olmadığı için ara ara sönmesini normal karşılamak gerekiyor. Ben tütsülerimi mumla yakmayı çok severim. Size de olur mu bilmiyorum ama böyle bir tütsüyü izlerken gülümsemeden edemiyorum ben o dumanı gördükçe. Aynı şeyi mum alevi için de hissediyorum. İlginç bir şey. Özellikle rüzgarla dans etmesi, müzikle uyumu. İnanıyorsanız ya da hissediyorsanız eğer enerjideki değişim, o arınma hissi bana her zaman kendimi çok huzurlu hissettiriyor. Bu seti kullanacaksanız bu şekilde hazırlıyorsunuz. Sonrasında aynı kumu defalarca kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir şey yapmanıza hiç gerek yok. Kum orada kalıyor. Üzerinde tütsü yanıyor, bitiyor. Sonra onun külü orada kalıyor. Ve orada aslında sizin için biraz huzur birikmeye başlıyor. Eğer seviyorsanız tütsü yakmayı ve tütsü külleri sizin için önemliyse. En son artık kumun kullanılamayacak olduğunu düşündüğünüzde, yenilemek istediğinizde götürüp toprağa verebilirsiniz rahatça. Tütsü küllerinizi çöpe atmanızı önermem. Kumla birlikte oraya karışacak ve ülkenin başka bir ucundan başka huzurlar getirmiş olacak bıraktığınız toprağa.
Sonra azaldığını düşündüğünüzde daha bitmesin isterseniz üzerine rahatça ekleme yapabilirsiniz bu şekilde. Tütmeye devam edecektir. Ben o yapraklarda böyle o tütüşün, yeni alevin gezinmesini izlemeyi de çok seviyorum. Çok rahatlatıcı geliyor bana. Pıtır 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 böyle kıvılcımların yaprağın üzerinde gezinmesi. Eğer bu tarz şeyler size de rahatlatıcı geliyorsa bu tütsü setini sevebilirsiniz. Burada da Tia'mız var. Tia'yı hatırlayacaksınız. Üçlü setimiz. Tia da aynı şekilde Luminaria ile birlikte kullanmak için uygun ritüellerinizde ve kutlamalarınızda. Bu tütsülerin, özellikle sarmal tütsülerin en sevdiğim yanı yanmaları, ihtiyaç halinde hemen kullanılabilmeleri ve sonrasında kendileri sönmeleri. Bir süre sonra kendiliğinden sönecek tütsünüz. Bakın burada yeni yapraklar artık usul usul tütmeye başladı. Az önce azalmıştı. Şimdi yavaş yavaş kıvılcımlar yeni yaprağın üzerinde gezecek. Ben o görüntüyü izlemeye bayılıyorum. Onu da göstereyim size.